Ee, şöyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Usmc. Bugün e, Immersive Vehicles'ın Formula Transport'unu size göstereceğim. Değişik değişik ayarlarla oynadığıma bakmayın. E, görüntü açısı, açısını değiştirmeye çalışıyordum. Buraya önceden bir garaj yaptım. E, bu nasıl geldi bilmiyorum. İşte e, önceden bir garaj yaptım ve e, bence gayet güzel oldu. E, bunu niye söylediğimi ben de bilmiyorum. Buraya araba koyacağım. Şimdi burada dört tane modumuz var. Birisi yolcu uçağı modu, birisi araba modu, birisi savaş uçağı modu. Nuke varmış bu arada. Bir tanesi de Tesla modu. Tesla modu benim böyle çok kalitesiz bir mod. İndirmenizi öneririm ama dikkatli sürün, patlar matlar. Şimdi şuradan güzelinden böyle Lamborghini, e, yanlış tuş. Lamborghini işte güzelinden Taycan olsun ya da yani güzelinden arabalarımız var. Şimdi hemen bunları koyayım ben. Böyle aa, kü- küçükmüş. Böyle küçük olmasını beklemiyordum ben. Çek abi, çek çek çek. O da komik bir şey olur ya. Tamamdır. Bir kapatalım şunu. Ee, şöyle bir yere Lamborghini koyalım. Bayağı da havalıya benziyor yani. Uy, bayağı hızlı. Bir dakika, bir dakika. Bayağı bayağı hızlı. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. Bir de en son yorumlara bu arabalara puanınızın ne olduğunu yazın. Ben de aslında bu videoyu uzun za- bir, bir gündür video çekmediğim için çekiyorum. Yoksa çekemem. Taycan işte e, bunu koymuş muyduk? Bu ve arkadan müzik sesleri geliyor. Niye geliyor bilmiyorum. Ve Lamborghini'miz düştü. Allah rahmet eylesin.
Komut yazmakla uğraşıyorum. Şimdi bu mod showcase diye gelmiştir herkes. Abi niye mod showcase yapmıyorsun derseniz eğer, garaj yaptım çünkü. Ne alaka ben de bilmiyorum. Bu arada bun, buradan çıkmayın. Ee, çıkışı yani girişi yaptım ama çıkışı yapmadım. Şurada da bir tane Tesla varmış. Güzel. Şimdi buradan birazcık hız yapalım. Ee, mesela motosiklet alalım, Lamborghini alalım ve başka bir Lamborghini daha alalım. Şimdi Kawasaki. Aventador mü Sian mı çok göremedim ama Aventador'se de güzel, Sian'sa da güzel. Ya, gerçi ikisi de güzel yani. O yüzden. Tamam, güzel, hiç fena değil. Oo, drift. Bir dakika. Şimdi bu da Aventador, bu da Huracan. Ha doğru, Huracan. Aa, ben Huracan'ı niye unutuyorum ya? Neyse. Uuu, kaç kilometre? seksen kilometre. Bir dakika. Bir dakika dur. Saatte seksen blok. Gayet iyi, gayet iyi. Ya, patladı. Ee, Huracan'a bakalım. Patlamasını da anlamadım aslında ama. Şöyle binelim. Burada bu modu da nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız e, CurseForge'dan indirebiliyorsunuz. bir nokta on iki nokta iki versiyon için bu kullandıklarım. Bu da gayet hızlıymış bu arada. Şimdi diğer modlara geçelim. Öncelikle bu Airport modu. E, Boeing yedi yüz otuz yedi, Airbus A üç yüz yirmi. E, bakarak söylemiyorum, biliyorum normalde. Ama neyse bakarak söyleyesim geliyor. E, çünkü neden olmasın. Swiss Airlines alalım. British Airlines varsa güzeldir. Bir bakalım. British Airlines. Airways, Airways. A üç yüz yirmi daha güzel bence. Şimdi şuradan koyalım şunu. Çok kaliteli bir uçak modu. Yani kesinlikle yükleyin. Yani yüklemezseniz çok şey kaybedersiniz, öyle diyeyim. Bindik. Allah, kapıyı aç, açık kaldı. Şöyle.
Eyvah. Kapandı. Bu arada Turkish Airlines da var bu modda ama Boeing yedi yüz yedi, yani eski bir model. Şimdi I'ya basarak take off yapabilirsiniz. W değil. Gördüğünüz üzere I'ya basarak kalkıyoruz. Şimdi W'ye basarsanız aşağıya iner. O yüzden S'ye basın. S'ye basınca yukarıya çıkıyor. Ama dikkatli olun, kuyruk şeye çarpmasın, toprağa çarpmasın. Yoksa ee, bir şey olmazdı. Ben yine de bilgilendirmek için söyleyeyim. Ee, abo modu bozuk çıktı. Ya da ben anlamıyorum ne olduğunu. Evet evet, modu bozuk, modu bozuk. Oğlum ne yaptınız ya? yedi dakikalık olmuş bile. Yani zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. O yüzden şuradan birazcık da uçak göstereyim. beş tane uçak var. Birinci Dünya Savaşı uçağı, F yüz dört, F on dört, F otuz beş, Harrier ve S U elli yedi. Hemen şunlara bir bakalım. Rus uçağı bu. Diğerleri Amerikan uçağı. Bak F on dört, bu da F otuz beş. Bir tane YouTuber vardı, buna F otuz beş diyordu, buna bilmiyordu. En azından F on altı demiyordu yani, öyle de bir şey var. Şimdi hangisine binsem, şuna bineyim. Ee, bu gözüme çarptı, güzelmiş. Şöyle kapatalım. Ha evet, W'ye basmıyorduk. Kendi kuralımı kendim unuttum ya. Şimdi şöyle kalkış yapalım S'ye basarak. I ve S'ye basarak. S böyle, V de böyle. Bak. Şu anda V'ye basıyorum, W'ye. Şu anda S'ye basıyorum. Bayağı eğlenceli bir mod. Mekeli'den bir tık daha kaliteli gibi. Ama daha az uçak var maalesef. Mesela Harrier olması güzel bir şey. Çünkü Mekeli'deki Harrier'ı biliyorsunuz. Çok böyle kalitesiz. Gerçi hiç göstermedim ama. Ee, bütün modları gösterdik herhalde. Böyle hepsinden bir parça bir parça. O zaman e, bir dakika. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, çıkan videolara tıklayın. Yani bir tane video çıkacak büyük ihtimalle ama ona da tıklayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dakika. Ee, videoyu bitirirken kaza yapmak istiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz.